Tarık x ay boyunca kursa devam etsinler. Hemen yazalım. 1000 artı 100x küçüktür 750 artı 170x deriz. Hemen 750'yi bu tarafa alalım. 1000 eksi 750 küçüktür. 100 de buraya almış olduk. 170 x eksi 100x olur. Hemen yapalım. Burası 250 olur. 250 küçüktür 70x deriz. Hemen 250'yi 70'e bölmeye çalışalım. Tam bölünmez. Tam bölünmez. 3 derim 210 olur. Bu şeyde kurs daha ekonomik olmuyor. O zaman 4 derim 4'ten 280 çıkar. Yani daha ekonomik olur. Bu yüzden 4 ay devam ederse, en az 4 ay devam ederse Fazıl'ın aldığı kurs daha ekonomik hale gelebilir. Bu yüzden gelir. Bu yüzden cevabımız Adana.